Sabırlıyım ama çok sabırsız. Çok sabırsızım ama çok sabırlı. Geçenlerde sokakta birisi müzik açmıştı. Bir insan nasıl böyle tüm sokağı rahatsız edebilecek kadar müziği arabasında dinleyebilir ben bilmiyorum.
Bak hani kabulüm, hani bu başka ülkelerdeki gibi bizde 5-10 dolar olsun. O da en fazla hani. Okeyim, tamam. Sipariş süresi 60 ve 75 dakika diyordu. Hatta bir dakika. Doğru hatırlıyorumdur umarım. Aynen öyle. Kaydetmişim buraya. Neyse, bir şaşırttı, böyle yarım saatte falan geldi. Güzel oluyor. Evet. Yine böyle uzaktan gözüktüğüm bir açı. Şöyle Popeyes aldım bu sefer. Çünkü sürekli hamburger yiyorum. Dışarı çıkıyorum. Burger yiyelim'e gidiyoruz. Başka bir yere gidiyoruz. Evdeyken bazen yine hamburger alıyorum. Bunda da hamburger var. Evet ama bu sefer Popeyes. Burada şeftali demiştim ama limon gelmiş. Şu iki sos çok güzel Popeyes'in, göstereyim size. Aynen şunlar. Şu ikisi. Keşke kameram güzel olsa da netlese şöyle iyi bir görüntü sunabilsem ama şimdilik yok. İleride olur. Burada hamburger var. Burada da evet, patatesimiz var. Ve biraz da nugget. Acaba şu an şey düşünüyorum. Acaba bana yanlış bir şey mi getirdiler? Bakayım. Yo, doğru. Ben niye yanlış biliyorum? Bu kadar mıydı ya bunun hamburgeri? Şuna bak. Bu. Ha. Nedir yani bu? Doyacağım mı? Bununla. Bu. Bu. Bak hani kabulüm, hani bu başka ülkelerdeki gibi bizde 5-10 dolar olsun. O da en fazla hani. Okeyim, tamam. Bu o paraya değecek bir şey yani. Ama burada olmuyor yani. Bu olmaz. <laughs> Of, of. Neyse. Yapacak bir şey yok şu anda. O yüzden buraya da dökelim. Bir de ben tadayım, hiç limonlu soğuk çay içmedim. Pek farkı yok bu şeftaliden. İyi bari. Evet, bu kadar yedim ve daha gitmiyor. Genelde ben neden bilmiyorum ama böyle eskiden de daha çok eskiden fark ettiğim bir şey bu. Burger King'e veya McDonald's'a gidince tavuk menü aldığım zaman böyle midem bulanırdı tavuğu yediğim zaman. Onun sebebi nugget mı yoksa içindeki sos mu bilmiyorum. Şu an yine öyle oldu çünkü yine tavuklu yedim hamburgeri. Ve hamburgeri yediğim an kesildim yani. Şu an patates duruyor öyle. Garip bir şey var böyle. Yani sinir bozucu, bilmiyorum. Her zaman oluyor böyle. O yüzden genelde et yiyorum. Şu anda da biraz buraya uzanıp bir şeyler izleyeceğim. Geçmesini bekleyeceğim. Sonra patatesleri yiyeceğim. Çünkü patatesleri yemek istiyorum. Ve biraz daha nugget var tabii orada. Onları da yemem gerekiyor sonra. Evet. Büyük konuştuğum zamanlar her zaman başıma böyle şeyler gelir. Buna bakarak doymam dedim. Hamburger yedim, kesildim. Hayatım bu şekilde.
Evet, burası benim odam ve günaydın. Şu an sesimden de anlaşılacağı üzere biraz önce uyandım. Saçlarım da dağınık. Evet, neden odamdayım? Çünkü biliyorsunuz videoda odamda pek bulunmuyorum. Bunun sebebi tamamen bilgisayarım. Çıkardığı ses. Zaten birazdan açacağım. Onu açtıktan hemen sonra bu odadan tüyeceğim. Her neyse, dün en son nuggetları yemeye çalışıyordum. Ve nuggetları bir türlü yedim böyle ama yavaş yavaş böyle. İki tane yedim, biraz durdum. İki tane yedim, biraz durdum. Patatesleri yedim, biraz durdum. Böyle öyle diye diye birkaç saatte hepsini bitirdim. Nedense sürekli bir tane iki tane ağzıma attığım an böyle şey oldu. Midemde bir garip garip hisler oldu. O yüzden hiç zorlamadım. Yavaş yavaş yedim. Ve şu an sabah. Uykum almış bir şekilde karşınızdayım. Saatte 7.30 falan. Böyle. Şimdi bak, izleyin şimdi. Basıyorum. Açılıyor. Açılıyor. Bekliyoruz. Umarım anladınız. Bu yüzden odamda durmuyorum. Çünkü ses bu. Peki sen bu sese nasıl dayanıyorsun normal zamanda? Açıkçası yine dayanamıyorum ama yapacak bir şey yok. Aslında yapacak bir şey var. Değiştirebilirim içindeki bazı şeylerini. Ama şimdilik böyle devam ettiriyorum. Sonra zaten zamanı gelince değiştireceğim. Çünkü bir yerden sonra gerçekten o ses o kadar rahatsız ediyor ki hatta rahatsız etmeyi de bırakayım. Şey böyle, ben alışıyorum zaten. Hani yıllardır öyle olduğu için. Hatta bundan bir yıl önce böyle değildi de bir ara benim bilgisayarımda biraz sorunlar çıktı. Ben de bazı şeylerini değiştirdim. O zamandan beri maalesef bu ses var. Ve böyle devam ediyor. Öyle yani. Tabii şu an sesin buraya kadar gelmesi bile beni rahatsız ediyor. Mesela kahvaltıya geçiyorum mutfağa. Bilgisayarın sesi mutfağa kadar geliyor. Öyle işler. Başkası olsa dayanmaz bu arada o sese. Ama ben dayanıyorum. Öyle. Ben şöyle bir çocuğum biraz. Çok sabırlıyım ama çok sabırsız. Çok sabırsızım ama çok sabırlıyım. Böyle. Yani ikisi de var. Ki hani sadece sabırlı olmam bilgisayarın sesine bağlı değil. Dışarıdaki sese de bağlı. Odamdaki sıcaklığa da bağlı. Çünkü yine bilgisayarın bir sorunu daha. Odayı fazlasıyla ısıtması. İşlemci olarak AMD kullanıyorum ve bundan birkaç sene önce almıştım. Hatta 4 sene önce almıştım. Şu anki AMD işlemciler daha iyi. Onun dışında bir gün içinde çektiğim bazı şeyler, dediğim gibi bilgisayarın sesi, bilgisayarın odayı ısıtması, odanın bir yerden sonra havasız kalması, camı açarsam dışarıdaki sesi çekmem. Zaten dışarıdan gelen bir sıcak var. Onu işte camı açarsam dışarıdaki sesi çekiyorum. Camı kaparsam içerisi havasız oluyor ve fazlasıyla sıcak oluyor. Bu yüzden yaz aylarında bu şekilde delirmeye devam ediyorum ama işte kışın çok rahatlatıyor, o kadar rahatlatıyor ki mesela ben edit yapıyorum videolara. O da ısınıyor böyle. Kışın da çok güzel oluyor. Bırakıyorum edite böyle, gidiyorum yatağa, yaslanıyorum böyle. Elimde telefon. O da ısınıyor böyle. Kalorifere bile bire Bu arada ben çocukluğumdan beri L bir de R harfi olan kelimeleri rahatlıkla söyleyemiyorum. Yani çözebildiğim bir şey değil bu, bilmiyorum ne zamana kadar böyle gider ama ağzımdan çıkamıyor nedense. Öyle yani. O yüzden kalorifer. Evet. Birazdan da gidip kahvaltı yapacağım. Sonra tekrar bir kahve keyfi. Evet, her neyse, daha çok beklemeden gideyim bir şeyler hazırlayayım. Çünkü açım. Saatte 8 olmuş. Evet. Bu arada yazda böyle yaz aylarında erken kalkmak sizin için daha kolay olur diye düşünüyorum. Sevmiyorsanız eğer. Şu anda sesimin de bozuk olduğuna bakmayın. Çünkü yeni uyandığımdan dolayı, rahatsız olduğumdan dolayı değil yani erken uyanmakta. Eğer erken uyanamıyorsanız normalde veya sevmiyorsanız yaz ayında seversiniz diye düşünüyorum. Çünkü sabah güneş erken çıkıyor. Hatta yazın ortalarında falan 5.30'da falan gün ayıyor. Şu anda 6.30 arası, 6 veya 6.30 gibi sanırım. O zamana kadar kalmadığım için genelde bilmiyorum ama 7'de aydınlık oluyor yani. Öyle. Kışın zaten biliyorsunuz 8-8.30'da anca bir şeyler oluyor. Sonra akşam geliyor 4-5 oluyor. Hop gidiyor yine. Ve ben de bu döngüyü sevmiyorum. Ben yazdaki sabah akşam olayını seviyorum. Ama yazdaki bu bunaltıcı havanın etkisi daha kötü tabii ki. Ve bu arada yaz boyunca böyle hepimiz ya bu ne sıcak, ya bu ne sıcak, ya yeter artık falan yapıyoruz ya. Aslında böyle yapmamamız gerekiyor bence. Çünkü evet çok sıcak, farkındayım. Neden bunu diyorum? Çünkü geçen hafta akşam üzeri sahildeydik ve üşüyordum hani yazın ortasında. Yazın ortasında dediğim Ağustos'un kaçı bilmiyorum o gün. Ama üşüyordum yani, dedim sonbahar geliyor, yaz bitiyor falan, bu havalar bitiyor, yine üşüyeceğiz falan. Öyle bir şey oldum. Ben neden yazdan rahatsız oluyorum ki oldum? <coughs> Çok uykulu geliyor sesim, farkındayım. O yüzden hani işte şu gelsin, kış gelsin, kışı yaşayayım, yaz gelsin, yazı yaşayayım demek yerine olduğunuz zaman da keyif almaya bakın. Yani ben odamda mesela her şeye rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sıcak ama yapacak bir şey yok. Bu benim sabrımı yükselten bir şey. Bir yandan sabrımı azaltan bir şey ama evet, bu arada caddeye bayağı yakınım. Sürekli araba geçer bu sokaktan. O da kötü bir şey. Özellikle şeye çok sinir olurum. Konudan konuya atlıyorum ama gece yatıyorum böyle saat 12 gibi. Tam kafamı koydum böyle uyuyorum. İşte çöp kamyonu geçiyor, motorlar geçiyor, şarkıyla böyle son ses şarkıyla geçenler oluyor. Sokaktan bir de yavaş yavaş geçenler oluyor. Geçenlerde sokakta birisi müzik açmıştı. 2-3 saat onun müziğini dinledim. Dışarı çıkıp bir şey desem ben suçlu olacağım.
Yani bir insan nasıl böyle tüm sokağı rahatsız edebilecek kadar müziği arabasında dinleyebilir ben bilmiyorum. Ben kulaklıkla bile bir yerden sonra aman ne diyorum, çıkarıyorum şarkıyı, bırakıyorum. Rahatsız ediyor beni mesela bir yerden sonra. İnsanları etmiyor, nasıl etmiyor bilmiyorum. Bana garip geliyor ki bana garip gelen çok fazla şey var. Sadece bunları pek söylemiyorum.
Neyse, çok konuştum. Gidip bir şeyler yapacağım. Çünkü yeter. Bir şeyler yiyeyim.
Evet, karnımı da doyurdum. Şu an sesim biraz daha düzgün diye düşünüyorum. Karnımı doyurdum doyurmasına uykum geldi yine. Gece 12 gibi yattım sanırım. 7 saat uyudum ama yine uykum var. Hatta bu aralar son 2 haftadır falan sürekli uykum var. Bunun sebebini bilmiyorum. Normalde böyle olmuyordu. Uyandığım an ben banyo yaparım, duş alırım. Bugün almadım. Duş alırım ve rahat rahat keyfime bakarım gün içinde. Ama son günlerde hiçbir şey yapasım gelmiyor. Sürekli yorgun hissediyorum uyandığım zaman. Yani belki havalardandır. Havalar da biraz sıcak ya. Tabii biraz daha serinledi birkaç derece falan. Öyle.
Bir şey yiyip de böyle bir şey izlemeye devam edince de daha da çok yorgun gibi hissediyorsunuz ve mayışıyorsunuz.
Evet, bulaşıkları falan hallettim. Şimdi kahve zamanı. Saçım hala böyle.
Kahve suyu ısınsın. Ben de şu saçıma bir bakayım, şöyle bir bakayım. Düzelecek gibi durmuyor yıkanana kadar. Şu anda da üşeniyorum biraz.
Kahve falan içeyim, belki ondan sonra bakarım. Bu arada bu kahveyi ya da bu bitince anlatacağım. Anlatacağım çünkü çok ses var. Evet, bu kahveyi bu kış aylarında falan Burak önermişti. Ondan beridir arada sırada içiyorum. Çoğu zaman normal direkt klasik içiyorum. Bu da biraz güzel. Çoğu kişiye sert geliyor ama bana daha yumuşak geliyor. Neden bilmiyorum. Belki sert kahve içmeye alışık olduğum için olabilir. Bu arada normalde hani bunlar yerine tabii ki evde kendiniz kahve yaparsanız daha iyi olur. Ben bir kahve sever olarak yapmak istiyorum ama o tarz şeylere de biraz üşengeçliğim var.
Evet, kahve dediğin böyle sipsiyah uzay gibi olacak. Bu arada kahvenin yanında çikolata dedim ama bunu alıp da böyle hepsini yemeyin ha. Birkaç parça yeterli. Hatta direkt olarak iki parça yeterli. Bir de kahve içerken yiyin çünkü kahveden önce veya kahveden sonra içerseniz bir anlamı kalmaz. Kahve içerken yerseniz, az önce kahve içerken içerseniz demiş olabilirim, bilmiyorum. Kahve içerken yerseniz ağzınızdaki tat daha güzelleşir. O yüzden o şekilde yapın. Ve çok yemeyin.